Ben vatanım sensin derdim Cevdet'e. Madem o ihanet etti bu vatana, ben onun namına da savaşırım.
İhanet dediğimiz şey neye ve kime hizmet ettiğimize göre değişir oğlum.
Cevdet'te bir hal var dedim. Cevdet bunları yapamaz dedim.
Sizi nefret bu hale getirdi. Beni de sevda.
Anlamadığımı mı sanıyorsun? Birbirinize nasıl baktığınızı görmediğimi mi sanıyorsun?
Sen Hacı Bektaş Veli'yi bilir misin?
Sen sussan da gözlerin söyler sevdanı.
Dostumuzla beraber yaralanır kanarız. Her nefeste aşk ile yaradanı anarız. Erenler meydanına vahdet ile gir de gör. 40 budaklı Şam'dan da kırkımız bir yanarız.
Vatanım.